Yapay zeka dünyayı nasıl değiştiriyor? Merhaba, şu an hayatınızda fark etmeden kullandığınız bir zeka türünün telefonunuzda, evinizde, markette, hatta sokakta sizi izlediğini söylesek ne derdiniz? Bugün konuşacağımız konu, yapay zeka dünyayı nasıl değiştiriyor? Hazırsanız başlayalım. Yapay zeka nedir? Yapay zeka, makinelerin tıpkı insanlar gibi düşünmesini, öğrenmesini ve karar vermesini sağlayan bir teknoloji. Zeka kelimesi sizi korkutmasın. Aslında bu sistemler büyük veri yığınlarını analiz ederek kalıpları fark ediyor. Şok bilgi, iki bin yirmi üçteki bir araştırmaya göre, insanlar iş başvurularında yüzde otuz beş oranında yapay zeka tarafından değerlendirilmiş. Yapay zeka hayatımızda nerelerde var? Yapay zekanın görünmeden hayatımıza sızdığı alanlar neler? Alışveriş siteleri, karşınıza çıkan ürünleri size nasıl önerdiğini sanıyorsunuz? Navigasyon uygulamaları, trafik nasıl bu kadar akıllıca yönlendiriliyor? Bankacılık, dolandırıcılık nasıl önleniyor? Sağlık sektörü, kanser taramalarında yüzde doksana varan doğruluk nasıl sağlanıyor? İlginç gerçek. Çin'de bazı şehirlerde polislerin gözlüklerinde yapay zeka var ve kalabalık içinden aranan kişiyi anında bulabiliyorlar. Geleceği nasıl değiştiriyor? Eğitim, öğrenciye özel içerikler sunuluyor. Tarım, dronlar ve sensörlerle daha az su, daha çok verim. Sanat. Evet, yapay zeka resim çizebiliyor, müzik besteleyebiliyor. Bir yapay zeka, Rembrandt tarzında yeni bir tablo yaptı. Sanatçılar bile karıştırdı. Ama burada bir soru doğuyor, yapay zeka tüm işleri alacak mı? Cevap, hayır ama birçok meslek değişmek zorunda kalacak. Tehlikeleri ve etik sorular. Bilgi yanlışsa yapay zeka da yanılıyor.
Ayrımcılık yapabilir. Peki kim sorumlu olacak? iki bin on altıda Microsoft'un yapay zekası Tay, sadece yirmi dört saatte internetteki olumsuz içeriklerle ırkçı birine dönüştü. Yapay zeka, insanlık tarihinin en büyük değişimlerinden biri olabilir, fırsatlar kadar riskler de var. Ama bir gerçek değişmiyor, gelecek geliyor. Ve bu gelecek yapay zeka ile şekilleniyor. Sizce yapay zeka korkulacak bir şey mi, yoksa insanlığın en büyük yardımcısı mı? Yorumlarda görüşlerinizi yazın, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.